Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck'a benzeyen saçma bir oyun oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey oldu da arkadaşlar, üzgünüm. Daha fazla böyle videoların gelmesi için abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Lafı fazla uzatmadan hemen geçelim. Hadi bebeğim, bas gaza. Hadi bakalım, açın yolları. Arkadaşlar, ittireyim mi? Dur biraz konuşalım. Az trafik. Şöyle biraz bastıralım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle içeriye sok beni abi. Şu bir dakika abiler. Hop, şöyle sesi açalım. Hop. Hop. Of, tırcılar kardeş. Tırcılar kardeşlerin yanına gideyim. Ulan kardeşim, ben orada iki kuru kapmalım. Sinyal ver. Kuru bu arkadaşlar, bu işaret kuru fasulye getir demek.
How's the traffic up ahead?
Gel.
Slow it down, there are many vehicles down here.
Biraz fasulye getir bana diyor. Bana da bana da banana. Banana getir diyor. Allah getir. Bu arada arkadaşlar, hangi ülke Allah getir. Allah benzinimiz tam fullendi. Şöyle arkadaşlar basalım. Şöyle sizi şuraya alayım arkadaşlar. B'yi al. Evet. Hadi gidelim arkadaşlar. Allah, çarpacağız, korktum. Allah. Arkadaşlar, perspektif gözüküyor. Aslında şuraya giderken çarpmıyor. Şu şey perspektif gözüküyor bu oyunda. Bakın şu an çarpmadık 70'in. Perspektif gözüküyor. Allah, çarptık ama. Abimle biraz şu an çarptık. Bir dakika arkadaşlar. Şu an çarpmayacağız.
Does anybody know a good radio station?
Evet, şöyle daha mı rahat? İki yolu neredeyse kaplıyoruz ya. Ayı gibiyiz. Anca yiyoruz. Anca kuru fasulye yiyoruz. Evet. Paris, Paris burada. Geç abicim. Paris buradaymış. Evet. Oo. Tırcılar kardeş. Allah belanı. Tırcılar kardeşimin yanına gideceğim. Ya. Evet.
How's the traffic up ahead?
Şöyle çek bakalım arkadaşlar.
You can push the pedal to the metal.
Basalım arkadaşlar gaza. Bebeğim sen ne yapıyorsun aramızda? Hele da uşağım. Böyle bir geri çakalım. Allah. Yağmur bastırdı. Gir içeri gir. Üşüyorum. Hop. Aç şunları. Bas kardeşim. Aç şunu. Hop. Hop stop. Lan kırmızı ışıkta geçtik. Hadi bakalım ilerleyelim. Tırcılar kardeşleri bulacağız. Böyle Türkiye'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. <gasps> Niye 500 eksi? Yürü gidin lan. Manyak çocuklar. Ha, ülkeyi terk ettiğim için. Bence de öyle arkadaşlar. Aa, ne oluyor? Heh tamam. Map'e geleceğiz. Çünkü ülke dışına çıktık. Yer seçeceğiz arkadaşlar. Türkiye olsaydı çok güzel olurdu ya. Tekrar İstanbul falan. Bu ne lan? Ne oluyor? Allah. Bir dakika bir dakika çarpacağız. Neyse ya. Az kala çarpıyorduk abicim. Biz şehir dışına çıkan memleketli Bayburtlu bir iş adamıyız. Bizim asabımızı bozmayın. Allah ekber. Allah tektir, Allah tektir. Çevir, çevir, çevir. Tamam. Yolumuza gidelim. Işıklar yanmıyor sanki ya. Kapatayım ya. Neyse kapatayım.
How's the weather up ahead?
Hadi gidelim. Tırcı kardeşler diyor ki kuruyu getirmedim mi Allah belanı versin diyor.
Getting our windows washed down here.
Allah belanı. Kuruyu niye getirmedin diyor. Kuruyu niye getirmedin diyor. <laughs> Bir özür dilerim.
How's the traffic up ahead?
Abi trafik vardı.
You can push the pedal to the metal.
Bokun gelmişti. Baktım sıraya geçmişler. Ben de sinirlendim. Şöyle kapıyı açayım. Yo bokun gelmişti. Gidemedim. Yetişemedim. Abi, abi hayır abi, abi. Çok dikkatli sürmemiz lazım.
How's the weather up ahead?
Diyor ki azgın çocuk biraz bekle. Bir şey.
How's the weather up ahead?
İki yolu da kaplıyoruz ya. 70'le git.
You can't see anything in front of you.
Biz 40'a zor basıyor. Ay 70'e zor basıyoruz. 100'e gidiyor mu? Yok lan 100 değil. 80'lerde bir şey. Haydi gidelim. Paris'e gidelim. Paris'te memleketim vardır benim. Selamünaleyküm.
Vallahi bizim memleket Allah bana ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Gel bakayım buraya. Lan oğlum ne yapıyorsun? Şuna bak ya azgın. Abicim dur kuru fasulye ciğeri. Recep İvedik abi. Annesi yoksa lan. Of tamam oldu. Gidiyoruz. Bas gaza. Kapat. Sinirli. Gidiyoruz. Sevgili izleyiciler. Şimdiki yolumuz Batıkanlardan gelen soğuk hava dalgası. Allahu Ekber.
Push the pedal to the metal.
Batıkanlardan gelen soğuk hava dalgasıyla bir kaza meydana gelmiştir. O yüzden çarpma yaşamıştık. Bayburt'a gidiyoruz. Her Türkiye'nin memlekat memlekat Paris falan gezeceğiz.
We are getting our windows washed down here.
Gidelim arkadaşlar. Ne diyorsun lan?
You can't see anything in front of you. You can push the pedal to the metal.
Selamünaleyküm. Konuyu değiştiremiyoruz mu ya? Babayla papayla pap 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 pap. Bunu yapmak istedim. Vallahi çok istikamette gidiyoruz. Lan Mahmut amca geçme beni Mahmut. Mahmut amca da kruvasan satıyor.
How's the weather up ahead?
Bana mesaj yazdım, diyor ki araba sürerken bin defa söyle burnunu oyup yola atma.
In front of you.
Burun bokunu yola atıyorum, lastiklerime yapışıyor. Mahmut amca diyor ki ben oymuyorum. Önümdeki arabalar. Dur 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 dur. Paris şimdi iler. Dur şimdi şu bari. Allah kayış bir şey oldu, araba bozuldu. Aslan'a mı gidelim?
You can't see anything in front of you.
Yoksa Paris'e mi? Ya boş ver abim ya. Gel ya gidelim. Paris'e gidelim ya.
It's clear for miles.
Gideriz bir şeylere bakarız. Karı kız gezeriz işte.
It's clear for miles.
Allah belanı abi. Abi ben bir şey yapmadım. Çok çarpıldım yolları taştan bakını.
How's the weather up ahead?
Abi bu bırak da otobüs süreyim ya. Tırımı süreyim.
We are getting our windows washed down here.
Hadi gir konuma. Nerede bu Berkerlik Sultanlık? Hadi Paris'e geldik neredeyse arkadaşlar. Paris'te bir yere park edeceğiz. Kuru fasulye yiyeceğiz arkadaşlar.
Git koluma. Hadi bebeğim bas gaza. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çarpayım mı lan sana? Lan kuru fasulyeci. Mahmut amcayı geçtik. Bugün Mahmut amca diyorum ki Mahmut amca. Allah Allah abi abi. Ya abi bir şey bilerek mi yaptık ya? Mahmut abiye diyorum ki Mahmut abi. Diyorum ki tuvalet kağıdı kullan. Elini kullanma. Telefonu silerken niye tuvalet kağıdı kullanma? Oğlum sünnettir sünnet sünnet kullan kullan sana kullan elini. Ya abi git ya. Sünnet olabilir ama biraz da yani temizlik yani. Temizlik imandan gelir. Oo, kuru fasulyeci. Vur Allah Allah Mahmut ne yapıyorsun ya? Burun bokunu atmış.
It's clear for miles.
Frenleri bir şey yapmış. Burun boku kurutmuş. O kadar kuru bir burun boku vardır ki. Vallahi ben de bilmiyorum. Onun keline şaplak atacağım Paris'e gittiğimde. Paris'e gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ondan Paris'e söyleyeyim. Kenara çekip kuru fasulye yiyeceğiz arkadaşlar. Tabii yemek almak üzere kenara çekip bir muhabbet edeceğiz tırcılarla. La geldik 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 geldik. Ya, arkadaşlar bu seri devam edebilir yani kuru fasulyeci. Euro Truck. Aha. Lan Kazım abinin evi değil mi o? Beni kırdın. Kazım abinin evi çok değerli değil. Çekip bir kuru fasulye yeriz ya. Kazım abi beni sevir. Oo Mahmutcuğum ne yapıyorsun? Şöyle kenara çekelim arkadaşlar. Hadi that's. Oo Mahmut amca bir de. Oo, dur. Şöyle mesaj atalım.
How's the traffic up ahead? You can push the pedal to the metal.
Her neyse arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların, böyle tır fasulyecilerin videosuna gelmesini istiyorsan aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayınız. En önemlisi kırmızı butonuna basarak beni mutlu edebilirsiniz ve Oyun Evreni ailesine katılabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Euro Truck'ta fasulyeciler. <laughs>